Abi her yer kapalı. Bir de görmüş olduğunuz gibi sizlerle yollar da bomboş beyler. Millet de şeye gitti. Misafirleri gitti. Bayağılık yollar baksana bomboş beyler. Arkadaşlar bugün sizlere herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz buradan yaşlı dedenin evine gideceğiz. Araba bizim kapının önünde beyler. Araba bizim kapının önünde karşı. Şu an arabaya bineceğiz dönüşte. Görmüş olduğunuz Esenkent her yer kapalı beyler. Görmüş olduğunuz gibi.
Emir, beraber yürüyelim diye çağırdım seni.
Ya video çekiyorum ya. Ablam var ya arkadaşlar. Durmadan duruyor. Evet arkadaşlar, bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi evden çıktık. Yarın da T S'ye gideceğiz. Bugün yaşlı dedenin evine gideceğiz. Yarın T S'ye gideceğiz. Ögüsürü de yine bayram. Buradayız beyler. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi şimdilik çıktık beyler. İlerle ilerle abla, durma sen, ilerle. Yaşlı dedeye alkol almaya gidiyoruz. Alkol alıp çıkacağız. Geldik. Hı? Hı? Buradan arkadaşlar, buradan şeker alacağız.
Arkadaşlar buradan şekerlerimizi alalım çıkacağız. Söyleyeyim sana. Burada görmüş olduğunuz gibi e, bir sürü ana büfede şeyler varmış. Hani alkoller varmış.
Yok, biz hepsi galiba.
Müşteriler var çok. O yüzden fazla bir gibi gör görüntü alamıyorum abi.
Getir onları Emir.
Evet.
on sekiz yıllık mı diyor?
Yok, iki yanındaki.
Sen YouTube videosu mu çekiyorsun?
Evet.
YouTube videosu. Evet.
Ben seni bir ara gördüm zaten YouTube'da.
YouTube'u evet.
Bu Esenkent'i falan çekmiştim komple.
Hı hı hı. Kanal isim çünkü Esenkent geçiyor ya.
Diyor senin kendi ismin vardı orada ya.
İsim mi? Emir Öngören yazıyor.
Evet evet Emir Öngören.
dokuz yüzden daha fazla benim takipçim var abi.
Maşallah Eren, sen plakete doğru gidiyorsun Eren.
He he evet evet. Görüşmek üzere. Kolay gelsin sana da.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi o abi de takipçiymiş.
Bekle Emir. Daha ödemedim. Bekle.
Arkadaşlar ben bir tane oynatma listesi araştırdım. Eski videolarını Emir Öngören'in iki bin on yedi iki bin on sekiz videolarını ee, yani bu e, yeni bir eski bir videolarını özleyen kişileri oynatma listeden takip edebileceksiniz. Ee, yani bu Emir Öngören iki bin on yedi iki bin on sekiz yazıyorsa o bütün Emir'in A D D Elektriği'nin tüm videoları çekilenleri, bütün videoları tanıyacağım beyler. Bu videoyu takip izleyebileceksiniz. Bütün oynatma listeler mevcut. Şurada yani. Yani bu e, şimdilik yeni bir macera başlandı. YouTube'a, kanalımıza. O listeye girdiği zaman bütün eski videoları var. iki bin on sekiz iki bin on yedi yıllarda çekilen videolarımız. Yani bu videolarımızı takip ettikten sonra eski videoları tanıyacağım. Bak buradaki videolarda G T A beşin videoları çekilmiş. G T A'nın videoları çekilmiş. Ondan sonra başka bir araba yarışı, bir araba makas atmaya ilgili videolar çekilmiş. Daha sonra da yani, daha sonra da şimdilik beyler ee, bu ee, Helal Bey yani bu videolarımızı yani Helal Bey yani oyun videosu, şey videosu, Z tanıtım videosu, şeylerle ilgili videosu. Şimdi biz bugün arabaya gidiyoruz. Ablamla çıktık ama yani ablam arabayı kullanmayacak. Araba ablanın ehliyeti yok. Annem annem bekliyor şeyde, arabanın orada, annem kullanmaya o yola çıkmaya devam edecek o. O yola o sürecek beyler. Arkadaşlar yani bu ablam da ne dereydi, o da ehliyeti yok. İnşallah Allah kısmet ederse o da yakın zamanda da o da alır ehliyeti. Ama o araba kullanmayı bilmiyor yani o. Yine annen kullanacak arabayı yine.
Annem sürecek tekrar arabayı, öyle diyeyim diyorum beyler. Çıktık şimdi. Arabaya gidiyoruz. Şimdi dedeye gideceğiz. Yaşlı dedenin evine gideceğiz. Arabayla. Her taraf kapalı bayağı beyler. Her taraf kapalı. Ece abla çekerleri aldık mı? Şimdi araba saate, saate bizim kapının önünde beyler. Bizi kafe de kapatmış ha beyler. Oto yıkamalara açık beyler. Otobüsler ücretsiz çalışıyormuş beyler. Otobüse bastığın zaman akbil para harcamıyor beyler. Otobüsler de bayağı ücretsiz binebiliyorsunuz kart üzerinden. Bak otobüs bomboş beyler. Bak insanlar var abi yani tabii ama gidenler var. Otobüse gördün mü beyler, az kişi vardı. Ama insanlar var ama yine beyler. Bakırköy'e gidenler var. Belki nereden biliyorsun, Bakırköy'de belki de akrabaları olanlar tatile gidenler var. Tatilin olanlar belki bayramlaşmaya gidiyorlar. Nereden bileceksin ki? Belki bir, belki arabası olmayanlar otobüse binip Bakırköy'e onların özel akrabaları vardır. Onları paylaşmaya gidiyordur beyler. Yakın zaman inşallah buraya da yeni bir bina yaparlar da inşaatçı gelmemiş hala. Etraf korumuyor şu anda çevirme. Güvenlikten korumuyor şu an. Arabayı şimdilik gidiyoruz. Şimdi ben arabayı, arabada ben videoyu ben kapatırım da bir gittiğim zaman başlatırım şeyde yeni videoyu. Eve geçtiğim zaman açarım videoyu. Ablam tam önden gidiyor var ya bak tam. Arkadaşlar bayağılık bu şey video oldu.
Araba bak karşıda beyler. Arkadaşlar ben kaydı ben kapatıyorum. Gittiğim zaman ben kaydı ben orada başlatırım şeyde. Yaşlı dedelerin evine gittiğim zaman orada kaydı ben orada başlatırım. Orada kaydı ben orada başlatıp devam ederim orada. Kendinize bakın. Hoşça kalın veya görüşmek üzere. Ne bay bay. Evet abi geldik. Şimdi indik arabadan. Yürüyoruz şu anda. Evet arkadaşlar geldik binaya. Tamam. Asansör on numara. ikide sıfırıncı kattaymış. Şimdi e, biraz kalabalık olabilir. Bayramlaşmaya gelenler olabilir. Böyle demek istiyorum. Geldik beyler.
Ramazan Bayramı'nda daha önce denk geldi. Evet, polislerimizden de mesajlar var. Ee, Bayramını da hatırlatalım ve onların
Gençler geldik görmüş olduğunuz gibi. Ev burası.
Çavuşlarımızı
En çok kapı.
hem bayramı tebrik edelim hem de
Tıklatayım. Biri var mı?
borçlanmasını
Bayram yani.
polislerimizin kendilerine
İçilmez mi?
Kanka burada bir şey var.
Aynen, bir ay kendimiz var.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Esenkent en boşu Esenkent'i iyi ki turladık. Kendinize bakın. Şimdi ben yavaş şeker yerim ve vakit geçiririm, seyrederim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız cips aldık. Vakit geçirmek için cipsi şeyler aldık beyler. Şunlar da şunlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Dedeye geldik beyler. Kendinize bakın. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımıza kalın. Eski videoları izlemek için oynatma listeden takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hemen yayılda beyler.
Bütün videoların hepsini tanıyacağım. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında bilgisayardan araştırmıştım. Ben o işi başarılı bir şekilde, o listeyi başarılı bir şey, şeklinde başarabildim. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. Takipte hemen. Şurada. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.